Herkese merhaba. Bugün 14 Ağustos Pazartesi. Bugün Türkiye'nin havası nasıl olacak hep beraber bakalım. Sıcaklıklarla başlıyoruz. Dün bildiğiniz üzere İç Anadolu, Ege, Akdeniz, Güneydoğu Anadolu ve Doğu Anadolu için sıcak bir gün olmuştu. Bugün de dünkü sıcaklıkları hissedeceğiz bu bölgelerde. Bugün özellikle İç Anadolu'da ve Güneydoğu Anadolu'da yer yer 40 derecenin üzerindeki sıcaklıklarla karşılaşmak mümkün. Bugün Ankara'nın 39, İstanbul'un 26, İzmir'in 32 derece olacağı tahmin ediliyor. İç Anadolu'da Eskişehir, Ankara civarlarında yer yer sıcaklıklar 40 derecenin üzerinde seyredebilir. Akdeniz bölgesinden Adana ve çevresinde, Güneydoğu Anadolu'da Kahramanmaraş, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır, Mardin ve civarında sıcaklıklar bugün 40 dereceyi geçecek. Bugün Orta ve Batı Karadeniz'de de yer yer 35 derecenin üzerindeki sıcaklıklarla karşılaşmak mümkün. Bugün Marmara bölgesinde kuzeyden esen rüzgarlarla karşılaşacağız. Bu rüzgarlar aralıklı şekilde saatte 50 ila 80 kilometre arasında kendisini gösterebilir. Bir de nem durumuna bakalım. Özellikle sıcaklıkların yüksek olduğu İç Anadolu, Akdeniz, Güneydoğu Anadolu ve Doğu Anadolu'da nem oranları %10'un altında seyredebilir. Marmara'da bugün %70'e varan nem oranlarıyla karşılaşmak mümkün. Güncel hava durumu bilgilerini aktarmak üzere yarın tekrar karşınızda olacağım. İyi günler diliyorum.